Valla Marmaray'ı çok seviyorum, kullanıyorum. Çok sık kullanmasam da bu köprü beni rahatsız ediyor geçerken. Çünkü düşecekmiş gibi bir his yaratıyor insanın içinde. Bir de iniş çıkış insanın elinde yükü olduğu zaman zor oluyor. Yani bir yürüyen merdiven olabilir insanlar için, yaşlılar için, çocuklular için. Yani her zaman kullananlar için daha iyi olur. Hani ben her zaman kullanmasam da böyle bir şeyin yapılmasını isterim. Vallahi belediye her şeye el atsın. Bazen asansörler bile arızalı oluyor. Yani engelli insanlarımız var, çocuklu insanlarımız var. Yani bunları takip etmeleri lazım.
Avcılar'da oturuyorum. Genellikle bu Marmaray metrobüs kullanıyoruz. Bu köprünün yetersiz olduğu ve genellikle iş çıkışı ve yoğunlukta biraz problem oluyor. En kısa zamanda yenisinin ve daha güzelinin yapılmasını gerek görevlilerden rica ederiz.
Burada akşamları giderken millet sıraya sıraya giriyor buradan. Geçemiyor. Sıkışıklık oluyor diyor. Ben buradan burayı bildiğim için buradan değil aşağı köprünün altından sahil tarafından metrobüse geçiyorum.
Yaşlılar falan da sorun yaşıyor dediniz.
Yaşlılar da sorun yaşadığı gibi valizler. Yani biraz önce bayan da buradan çıktı ki orada bekliyordu. Nefes alıyordu. Elinde valizle çıkıyordu. O da Marmara metrobüse gidiyordur %80.
Peki buradan belediye bir çağrınız var mı?
Ekrem Başkan'dan rica ediyoruz. Burayı düzeltmesini gerçeği. Buraya da bir el atsın.
Alo.